Hayat bir bayrağın altında gururla, güvenle durduğun anda hissettiğindir. Çocukluğum beyaz çubuklu ay yıldızlı bayrağı sallamakla geçti. Coşkuyla, sevinçle ömrüm de hep ay yıldızlı bayrağın altında geçsin. yirmi üç Nisan, Türkiye'nin en büyük kahramanının geleceğin en büyük kahramanlarına armağan edildiği gündür. Aydınlığımız oldun, güneşimiz oldun. Güneşi unutmak ve görmemek mümkün mü? Her ömrü aydınlatacak ve her ömürde var olacaksın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.